Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Samanlıdağ tatlısı yapıyorum. Bunun için tencereme 1 litre sütümü aldım. Üzerine şekeri ilave ediyorum. Unu ilave ediyorum. Nişastayı ilave ediyorum. Ve son olarak kakaoyu ilave ediyorum. Ocağın altını açıp muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Evet, hafif kaynamaya başladıktan sonra 2 pakette vanilya ekleyeceğim. Tekrar biraz karıştırmaya devam ediyorum. Ve kıvamını aldı. Ocağın altını kapatıp tezgaha alıyorum. Fincanlarımın içini tamamen suyla yıkadım, ıslattım ve muhallebimi fincanlarıma paylaştırıyorum. Normalde ortalama olarak 6 fincan rahat çıkıyor ama benim fincanlarım biraz daha büyük olduğu için 5 fincan çıkıyor. Evet, fincanlarıma muhallebilerimi paylaştırdım. Şimdi en az 4-5 saat olacak şekilde buzdolabında dinlenmeleri gerekiyor. Eğer vaktiniz varsa bir gece önceden de yapabilirsiniz tatlımızın daha lezzetli olması için. Şimdi muhallebilerimizi dolaba koyuyorum. Ve kadayıfımıza geçiyorum. Kadayıfımızı servis etmeden hemen önce hazırlamamız gerekiyor. Bunun için tavama kadayıfımı aldım. Eritilmiş tereyağını koydum ve kısık ateşte hafif çıtırlaşıp çok az da renk alıncaya kadar kavuracağım. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta kadayıfın rengi tamamen değişmemeli. Sarımsı hali mutlaka kalmalı. Sadece hafif çıtırlaşınca ocaktan almış olacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi rengi tamamen renk dönmedi ama çıtırlaştı. Şimdi tezgaha alıyorum. Evet, kadayıflarımın soğuması için ayrı bir tabağa aldım. Muhallebilerimi dolaptan çıkardım. Şimdi muhallebilerimi fincandan yavaşça çıkartıyorum ve her tarafını kadayıfla buluyorum.
Evet, Samanlıdağ tatlımız şu anda servise hazır. Üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben karadut koymayı tercih ettim. Şimdiden yapacak olan, yiyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin.